Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox çekiyorum. Uzun zamandır Roblox çekmiyorum. Ben dedim bugün Clash Royale çekmeyeyim. Roblox çekeyim. Zaten Clash Royale az izleniyor. Ben dedim Roblox çekeyim. Ve ben biraz oynadım. Burada bir tane bug'lı karakter var. Nerede? Dur, burada bir yerde. Bir görürsem. Glorbo, aa gitti. Burada bir yerde bug'lı vardı. Gold Lirilo. Espresso Singora'ydı. Mitikti. Bir de çok da böyle hareketliydi. iki bin iki bin dolara. Ama neredeyse an, e, kayboldu zaten. Yakalamıyorduk çünkü. Şimdi bunları bu arada Roblox, Roblox'un devamını istiyorsanız kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Ne alabilirim? Amacımız bu arada Brainrot'ı orta, ortadan alıp ve çalarak e, bu çizgiye götürüp Brainrot'lar artık bizim oluyor. Şimdi bende Odin'in Dun var. En sık paramı çıkaracağım. Mesela bu. Bombardiro Crocodilo. Bakın zaten bu düşük veriyor. Bunu bunu bir bakalım. Brent'e koyayım. Bakalım kaç veriyor. Güzel güzel güzel. Güzel verdi, kurtardı bizi. Tamam. Bir bakalım. Güzel e, brain atlarımız var. Bakalım. Biraz daha brain. En uzaktakiler daha iyi brain atlar. En yakındakiler daha daha kötü brain atlar. Artık bu karakterleri değiştirsinler ya. Aynı karakterler zaten. Vur vur patapim var. Ne, burada bir şey yok ki. dört dakika sonra Mythic geliyor. Bakarız. Gelirse mesela adamları vurduğunda da brainrotları çalabiliyorsun adamlardan. Gördüğünüz gibi bayağı vurdum. Bu arada dükkana yeni eşya geldi. Lazer tabanca geldi. on iki B'ye. Yuh. on iki B ne?
on iki B çok fazla. Onu da bir videoda alırız. Eğer devamı istiyorsanız çekerim. Yani çok yorum alırsa da video like gelirse. elli sekiz yok. Mythic Saturn. Oo, Lava Storm Saturnita geldi. Bir bakalım nerede doğmuş. En üstlerde doğuyorlar. Evet. iki yüz veriyor Mythic. Hemen bunu almam lazım. Aha, görmediler. Aa, gördü, birisi geliyor. Hayır ya. Lütfen gelmeyin. Aha, uyuyorlar. Eğer birisi uyandırmazsa alırım. Hadi. Çok iyi para ediyor. beş yüz k falan ediyor. Bayağı iyi para. Hayır ya. Kız, kız uyandırdı ya. Bilerek uyandırdı. Kız ya. Aha, görmüyorlar ha. Oğlum adam benim yanımda durdu. Dur. Bunu almaya çalışacak. Dur. Alsın hele. Dur. Ya. Hayır ya. Biliyordum. Biliyordum. Adam benden alacak. Bu olmadı. Hiçbir olmadı. Bu hiç olmadı. Aa, Lava Storm Saturnita'dan daha iyi. Glorba. Bunu alacağım. Hayır ya. Şu an bizi hiç göremiyorlar. Bunu, bunu götüreceğim. Gold Mythic. Bayağı iyi bir şeyler çıkıyor. Bir bakalım. Gold Mythic bir şey geldi. Bir bakalım. Mythic. Aha. Sen bekle. Sen bekle. Telefon kötü ya. Telefon hep donuyor işte. Telefon hep donuyor. Yani çok donuyor. Ne desem. Benim de telefon hep donuyor. Gidemiyorum ki.
Baksanıza. Telefon bayağı yeni telefonum alacağım zaten. Eğer Lavax Stone'u alsaydım beş yüz beş yüz k olurdu. bir B tek seferde bir B kazanıyoruz. Benim için de rebirth atmam lazım. O yüzden de dur. Bunu böyle yapacağım. Bu ne? Bunu kendi heh. O yüzden de benim de para toplamam lazım. Bakalım. Nike Mythic Diamond. Oo. Bunu almalıyım. Nerede? Telefon donuyor baya. Nerede? La Grande kombinasyon. Bunu almalıyım. La Grande kombinasyon. Bu Robux'ta satılıyor. Bunu almalıyım. Bayağı iyi, bir buçuk K veriyor. Bunu hep böyle yapacağım. La Grande kombinasyon geldi. Dur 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 dur. Çocuğu trolleyeceğim. Çocuğu illa. Çocuk şu an götürüyor. Tamam. Çocuğa bir vursam uçacak zaten. O yüzden de burada bekleyeceğim. Çocuğu bekliyorum. Bayağı bu Robux'a satılıyor. La Grande kombinasyon. Oğlum ne oluyor? Bunu alırsam. Adam bunu alması lazım. Al. Beş daha bekle, o sıkıntı. O almaması lazım. Tamam. Tamam. Tam burada vuracağım. Vurdum. Aldım. Sen de benim e, petimi almıştın. Git. Uçuruyorum. Bayağı uçuruyorum. Şimdi en çok az veren parayı atacağım. Galiba altın gorilla satacağım. Elmas Lagrange'ın kombinasyon koyacağım. Bunu bayağı geliştirirsem bayağı iyi para verecek. Oha. Bayağı iyi. Kaç veriyor? iki milyon mu? iki milyon.
Ne oluyor ya? Hep yönetici panel. Bayağı iyi, bayağı iyi. Ben bunu neyse, belki birazdan video sonlandıracağım. Bayağı iyi oldu. Adamdan adam benden çalmıştı iki buçuk K'lı. Ben de Lagrange'le kombinasyon çaldım. Bu bu olan. Ama e, gökkuşağı daha iyisi. Ama bende elması var. Bir buçuk K veriyor. Ama dur dur. Bir tane daha alacağım. Ben bu serverdan bu video bir- biraz e, uzun olsun yani. E, bayağıdır e, uzun video çekmiyorum. Rainbow, oha, Rainbow Lagrange'ın kombinasyon var. Dur dur. Rainbow, yuh. Rainbow. Rainbow demek ha. Oğlum adam Robux'e yatırmış ya. Rainbow'su varsa manyak kasar. Bunu nasıl yakaladın? Adam soruyor. Ama cevap vermiyor. Dur dur bunu alayım. Bırak. Tamam. Lava kısıtını satını alsın. Oha, bu ne? Bu ne? Adamdaki olanlar var ya. dört yüz Robux'lu. Bayağı iyi. iki yüzlük Satürn'ü. Dur gele gele gele. Şöyle böyle kaçacağım ve alacağım. Adam burada uyuyorsa ne yapacağım ki? Tamam. Tamam dur. Lavax Dona Saturnita. Dur. Tamam aldım. Bunu da aldım. Bayağı bir gün gelişti. La Saturno Saturno. Bu beş yüz k verir. Ama bu altını. Dur bakayım. Altını. En az bence de ee, şey ya buradaki. Yok. Rainbow Trip Topi. Ee, Bu, biraz para toplayalım. Lagrange kombinasyondan biraz para toplayalım. Oo, bayağı iyi. bir B bakarız. Geliştirelim. Geliştir, geliştir. Geliştir. iki yüz K, üç yüz K. Tamam. Biraz para daha toplayalım. Bunu biraz daha geliştirelim. Altına daha çok para harcadım. O yüzden de altın daha iyi her türlü bundan. Neyse biraz daha geliştireyim. Bunlardan geliştireyim. Neyse. Bugün bu video bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.